Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ve ekiple birlikte mükemmel bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, her gün Minecraft videosu atmaya devam ediyorum ve sabah 9'a yetiştirmeye çalışıyorum. Gerçekten uykusuz geceler yaşıyorum. Sabah 7'de 8'de falan uyuyorum arkadaşlar videoyu yetiştirebilmek için. Ve siz de like atıyorsunuz, adamsınız. Gerçekten çok teşekkür ederim hepinize. Ayrıca arkadaşlar sizden küçük bir ricam var. 500 bine doğru gidiyoruz arkadaşlar ve abone olmayanlarını görüyorum aranızda. Aşağıda bulunan kırmızı butona tıklayın. Herkes abone olsun arkadaşlar. Bakın 500 bin olacağız yakın zamanda. Bir destek verirseniz çok sevinirim. Ayrıca bütün önlemleri aldık arkadaşlar. Yakın zamanda sunucuya birilerini almaya başlayacağız. Ve beni aşağıda bulunan Instagram'dan takip edin. Bana mesaj atın arkadaşlar. Katılmak istiyorsanız Instagram'dan bana yazmanız gerekiyor. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, yine ekiple birlikteyiz. Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Senden nasılsın?
Aynen kardeşim, iyiyiz iyiyiz.
<laughs>
Yes I don't.
İyisin değil mi? İyisin, tamam.
İyiyim iyiyim, sıkıntı yok. Oo Enzel, elitran var, hayırdır? Nereden çaldın?
Elixir var. Yunus'tan taksitli aldım. Her bölüm başı 15 elmas ödeme seçeneğiyle.
Enzel set yapsan kendine. Böyle şey durma.
Harbi lan.
Kim satıyor? Garloş hediye ediyor mu bana set?
Sana niye hediye edeyim ki oğlum? Bana ne? Allah Allah, adama bak. Bana diyor hediye ediyor mu diyor.
Oğlum sat o zaman.
Hacı satayım ama var mı paran?
Oğlum ben para yaptım, köylülerle ticaret yaptım ben.
Okey tamam, bir saniye. Neye ihtiyacın var hacı? Söyle bana bir. Ben şimdi bir
Abi elmas set ne kadar? Bir de netherite set. O çok pahalıdır da elmas sete galiba gözüm yeter.
Netherite setim yok hacı.
Elmas setli toplamda 24 tane elmas istiyor. 24 elmasın karşılığı ne kadarsa o kadar zümrüt vereyim.
Tamam, sana bir tane keskinlik 4 kılıçlı büyü vereyim elmas, tamam mı?
Tamam.
Bir tane elmas pantolon vereyim sana.
Nerede?
Ateş koruması 3, kırılmazlık 3 var. Ondan sonra başka da elmaslı bir şeyim yok. Sana bu iki tanesini bir 64'lük zümrüte veririm ya. Ya da evet.
Pahalı mı arkadaşlar? Pahalı mı sizce?
Bilmiyorum. Pahalı bence.
Lan abi keskinlik 4 büyü veriyorum.
Bence de.
Patlama koruması 3 ve kırılmazlık 3. Pantolon veriyorum elmas büyülü. Bu büyüler daha çıkmamış. Lan zaten bu kılıcı yapsan elmas. Pantolonu yapsan pantolonu 7 tane elmas gidiyor. Lan zaten karşılığı kaç zümrüt?
Garloş şu kadar vereyim.
Mal mısınız oğlum?
Garloş gel bir şunları vereyim ben. Sen o sana kalmış şey ya.
Hatta 1,5 stek oldu. 1,5 stek oldu. Az oğlum.
Oğlum gel şunları vereyim al işte ya. Gel hadi gel.
<laughs> Ne o?
Atıyorum bak şurada 22 tane var.
Abi almam.
Şurada da 21 tane var. Şurada da 1, 2, 3, 4, 5.
Yok almam.
Al 48 tane toplamda.
Yok abi az almam. 1,5 stek.
Bir stek.
1,5 stek. Yani 90.
Almıyorum.
Oğlum dalga mı
Ya
Yok abi çok
geçiyorsun?
Garloş abartma oğlum.
pahalı. O kadara param yetmez ya.
Oğlum bir saniye lan, mal mısınız? Bir saniye dur, bir saniye.
Tamam. Ne?
Kılıç için 2 tane elmas gerekiyor.
Yap hesap.
Pantolon için 7 tane gerekiyor. Yani kaç tane? 9 tane. Zaten 9 kere 5 45 zümrüt eder. Anladınız mı? 45 zümrüt.
Tamam.
Ve bunlarda 4 tane büyü var. Kırılmazlık 3 var. Keskinlik 4 var. Onunla patlama koruması var. Oğlum manyak mısınız? Bu büyülerin hangi biri var adamda? Ya da köylülerde var mı? Kafayı mı yediniz? Zaten 45 zümrüt bu maliyeti ediyor. E ben ne kazanacağım bundan? Allah Allah, mal mısınız? Adamlara bak.
Tamam işte tamam gel bir siteye sat. Bir siteye sat.
Yok vermiyorum abi. Git.
Bir buçuk da çok pahalı ya, öyle iş mi olur? Bir siteye sat işte gideyim.
Vermiyorum abi.
Oğlum zaten şeyden buluyorsun onu. Gidiyorsun Ent'ten buluyorsun. Nether'dan falan buluyorsun. Ver işte ya.
Tamam. İşte.
Tamam işte bir stek zümrüt anlaşalım. Gel hadi.
Yok.
Atıyorum şeye.
70 zümrüt.
Bak.
Aha.
Bak.
Aha. Ne oldu lan?
Ya o.
Nasıl öldü bu?
Elmaslarını ver.
Alayım.
Nasıl öldü abi bu?
Sıkıştı öldü ya.
İşte öldü.
<laughs>
Tamam gel, 70 tane zümrüt at vereyim.
Neredesin? Ha.
Buradayım. 70 tane atman lazım bak.
Bak burada bir stack var.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 70 tane.
Tamam. Al bunu. Pantolonu da al. Hadi deri de atayım sana. Al biraz da tatlı.
Oğlum kaybolma laneti var bunda.
Evet.
Bu kötü bir şey değil mi?
Yani öldüğün zaman pantolon gidiyor. Birazcık dolandırmış olabilirim seni. <laughs> Hadi lan dur bekle sana.
Ya.
Dolandırıldık lan.
Sana bir tane hediyem olacak. Gel. Bak sana bir...
Geliyor.
Bak bekle ben geliyorum. Sana bir tane göğüslük vereceğim. Şu anki göğüslüğünün 1001 katı güzel. Hatta göğüslükte 3 tane büyü var. Ateş koruması 4, dikenler 2, kırılmazlık 3 var. Al.
Kesin büyü var üstünde. <laughs> Garip bir büyü var.
Al attım bak.
Aa güzelmiş lan.
Enzel ben de sana ayakkabı hediye ediyorum.
Oğlum manyak mısın?
Al.
Kaç numara?
Kaç giyiyorsun? Bu al.
36 mı giyiyorsun?
36,5 al.
36 yiyorum evet.
Al al.
36,5 al.
Ayakkabıyı ver bakayım bir neymiş bu?
Ya boş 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 ayakkabı ver. Burak ne yapıyorsun burada?
Boş ayakkabı vermiş.
Abi sıkıştım.
<laughs> Ya oğlum bu çocuk kamera.
Sonra da niye öldürdün oluyor ama.
Ah. Beni kurtardın.
Kurtardım evet, kölemsin artık.
Ha vurmayın. Vurmayın.
Oğlum 10 elmasını verdin mi adama?
Bak işte.
Verdim.
Verdi verdi.
İyi tamam.
Fazlasını verdim hatta ama.
Fazlasını mı?
Evet.
Oğlum sen hayırdır? Nereden bu kadar zenginleşiyorsun? Ha sen köylü yapmıştın. Nerede o köylüler? Alias bir göstersene.
Hayır hayır.
Allah.
Yapmadım daha. Yapmadım.
Ama oğlum uğraşıyordum videoda geçen.
Tamam getirdim sadece. Şu an çiftleştirmeyle.
Onun gizli onlar göstermiyor. Onu sadece bana gösterdi.
Allah Allah.
Sadece ölüler görür.
Aynen.
Bu arada neydi onun adı? Bir önceki bölümde ben baktım arkadaşlar. Hiçbir kasma yok. Hem oyunda hem videoda. Bu sefer gayet güzel çiçek gibi gidiyor arkadaşlar.
Vay.
Şimdi bugünkü asıl planım, ben bir arsa satacağım. Arsa düzleştireceğim. Bu düzleştirdiğim arsadan güzel pay vereceğim. Hatta böyle gökdelen tarzı bir şey yapabilirsiniz. İlk oğlum bir arsayı göstereyim.
Alıyorum.
<laughs> Alıyorum.
<laughs> Tamam. Şimdi şurayı ben düzleştireceğim. Bu Enzel'in yan tarafını.
Bakayım nereye düzleştireceğim.
Şimdi hacı biz sana arsayı sattığımızda senin hizan şurasıydı. Bir saniye. Şuradan bana.
Evi direkt ortasında kurdum yani bitişik falan değil evin.
Yo yo.
Birazcık pay bırak bana. Pay bırakmayı unutma.
Bak burası senin zaten.
Tamam.
Burası buradan orası senin, tamam mı?
Tamam güzel güzel.
Benim yapacağım arsa buradan. Zaten şu arsa şu anda düzleştirilmiş.
Uf.
Ben şimdi bu arsayı...
Buraya gökdelen diksene Garloş. Aşırı iyi olmaz mı?
Vallahi olabilir. Ben şimdi şurayı bir düzleştiriyorum hızlı bir şekilde.
Yardım edeyim mi ben de hemen? Hemen bitirek.
Olur, yardım etmek istersen. Oo burası şey mağara lan.
Tamam. Mağara var lan altta.
Dur bir dakika, burası mağara var. Olsun, sıkıntı yok. Mağara olması bizim için bir şey anlam ifade etmiyor.
Arsanın değeri düşüyor bu arada. Ağrı varsa.
Ne alaka birader?
Öyle. Yani sen hani mesela bir yere aldıyken altta bir sıkıntı varsa o zaten düşer değeri.
Altı doldururum ben.
Bir Ha, doldurursan tamam. <chuckles>
Sıkıntı yok. Altı doldururuz. Niye doldurmayalım ki?
Mağara nerede? Mağarayı şey yapalım biraz. Ben maden mi?
Mağarayı mı lootlayacaksın?
<chuckles>
Bu arada benim şu anki kullandığım shader pack'te isimler görünmüyor. Şey görünüyor ama uzaktan bakıldığı zaman görünmüyor.
Hmm.
Sen shader mı kurdun?
Evet, shader kurdum.
Maşallah. Bak ben ne kadar güzel düzleştiriyorum görüyor musun?
Bende gözüküyor kullandığım şeyler.
Şimdi Burak sen buraya yardım edersen şimdi benden indirim mi isteyeceksin?
Yani o sana kalmış ama ben şu an burayı karşılıksız düzleştiriyorum.
Ben de karşılıksız.
Öyle mi?
Arsadan pay istemiyorum ama otel yapacaksan mesela dev bir tane otel. Ücret isterim mesela, gecelik bir adam kalıyor 10 zümrüte. Bir zümrütünü alırım.
Okey tamam. Güzelliğimizi yaparız. Hatta dur, siz
Ama bayağı güzel oldu lan bu arada. Yer güzelmiş arsası.
bana yardım ettiğiniz için ben şey yaparım size. Ben para da veririm size. Elmas melmas da veririm. Canını.
Ama ybj bir şey vermiyor ya. O kadar az düştüm aşağı ben.
<laughs> Oğlum bak ölme, pantolon gider, ben sana diyeyim.
<laughs> Dolandırıldım oğlum ben.
Yok lan, dolandır.
Yardım edin. Şey var.
Ney var?
Örümcek.
Ölmezsin ya. Örümcekte mi öleceksin ama?
Harbiden örümcekten mi öleceksin Enzel?
Ölmedim. Korktum. Heyecan yaptım.
Şey nereye gidiyorsun oğlum? Dur çok gittin, bekle. Şunun hizasında yapacağız. Alias şunun hizası şöyle.
Neyin hizası? Oo, tamam.
Daha fazla gitme yani ileri doğru.
Tamam.
Bekle. Şu o arsayı bir kapatayım ben. Bir dakika. Tam daha gitme oralara.
Tamam.
Bu arada hava kararıyor. Biri yatabilir mi arkadaşlar hızlı bir şekilde?
Evim ben burada. Ben yatıyorum. Siz oyundan çıkarsınız şimdi.
Okey.
Yattım ben. Çıkın abi. Tamam gelebilirsiniz. Sabah oldu.
Şimdi arkadaşlar şuraları bir toplayalım. Envanterinde yerleri olan şuraları bir toplamada yardım edebilir mi? Buralar bir böyle bir görünmesin.
Altta çok
Lav dökelim mi bunların üstüne? Direkt şeyler gitsin.
Dur.
Şu çer çöp gitsin.
Ne yapacaksın?
Lav dökelim veya bunların üstünde ateş yakalım, hemen kaybolsun şu topraklar. Çok toprak var.
Yap.
ama yok.
Lav var mı lav kovası bir yerde?
Ya bende vardı da bir önceki bölümde Alias sağ olsun lavımı yine piç ettiler.
Hı hı.
Benim zaten ne zaman lav koysam lavımı piç ediyorsunuz arkadaşlar.
Ne yap
Ben diyeyim size yani.
Ne yaptım ben? Ha, blok mu koydum? <chuckles> Ya.
Ha, öldüm ya hani ben orada denizin kenarında, hatırlamıyor musun?
Ha.
Oradan bahsediyorum.
Ha, dünkü şey diyorsun, dünkü videoyu diyorsun.
Aynen dünkü videoda.
Anladım.
Şimdi şuraları da bir toparlayayım.
Ben gene aşağı düştüm ya.
Oğlum nasıl aşağı düşebiliyorum, ben kapattım orayı.
Oğlum ben çok seviyorum düşmeyi ya. Gene <laughs> açtım aşağı düştüm oğlum.
Bu arada pantolonu kaybedecek birazdan Enzel. Evet arkadaşlar sonunda burası bitti. Arkadaşların yardımıyla satın alacak arkadaş bile, Burak bile burayı şey yaptı. Şimdi Burak, burası güzel bir arsa birader, tamam mı? Burasının ama birazcık tozu var. Çünkü denize sıfır, tamam mı? Enzel'in evi var bak, Enzel de kıymetli bir insan bizim nezdimizde.
Aynen enzel manzaralı arsa. Süper bir yer.
Aynen Enzel manzaralı. Yani her başın sıkıştığında Enzel'in yanına git, sana bir çorba dolusu bok versin. <laughs>
Aa, verir bu arada.
Götüreyim bu arada.
Bu arada verir.
Komşu komşuya muhtaçtır.
Aynen, komşu komşunun bokuna muhtaçtır.
Abi Enzel bana muhtaç olsun.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Tabii.
Ne dikeceğim buraya aldıktan sonra arsayı?
Şimdi burayı ben 7 stekten açıyorum abi. Burak.
Oha.
7 stack mi?
Aynen.
Abi abartma, öldürdün yani şimdi.
Oğlum burası büyük bir arsa lan. Bak gel yanıma.
Abi sen bir şeylerini göstersene. Sınırlarını.
Sınırlarını mı? Bana üzerime 3-4 tane tahta at göstereyim.
Hı hı. Şöyle.
Toprak toprak at. Tamam. Bak şimdi. Sınırların neresi biliyor musun? Şura.
Büyük o zaman bura.
Şöyle. Aynı bu hizada burası.
Abi ileride laf atmayın.
İşte bir de şu köşesi.
İleride caddeyi kesiyor falan filan diye ybj laf eder. Şey yapar.
Vallahi orası o zaman yargıya taşınır abi. Öyle bir şey yok. Ben şimdi burayı düzleştirdik. Burası.
Sen şimdi, hayır sen şimdi bana kefil olacaksın ki ben alayım burayı.
Tamam, ben senin arkandayım. Canını sıkma.
Tamam. O zaman yeri gelir ybj burayı kaldırtır.
Bu arada olur ha. Diyorum ben size olur. Çünkü cadde
İleride Burak'ın evini gene patlatacağız ya belli.
Aynen aynen. <chuckles> Burayı patlatacağız.
Burak'ın evi. Ben bu sefer Burak'ın destekçisiyim abi.
Öyle bir şey yok. Çünkü burayı ben satıyorum. Bak hala Burak'ın arsasını düzleştiriyorum. Oraya bak. Hani Burak anladın mı? Bak daha fazla yerin olsun diye şu anda sana ne yapıyorum? 7 stack. 7 stack'in yoksa ne kadar var üzerinde?
Abi 5 stack'im var.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Ben indirim yapmayacağım. Çünkü arsa çok büyük. Ondan sonra bak poligonun da hemen karşısındasın. Güzel bir arsa burası. 2 stack de sonraki bölüm bana verirsin. Ödersin. Dert değil.
Tamam.
Öyle yapalım. Sen şimdiden bana 5 stack at. Ondan sonraki bölümde de 2 stack verirsin bana.
Gel abi o zaman atayım dur.
Enzer.
1, 2, 3, 4, 5.
Bir saniye, benim üzerimde o kadar yer yok herhalde. Varmış. Bu arada eksik mi attın lan? Ha yok, tamamen. Tamam atmışsın. Tamam. 2 stack borcum var. Hayırlı olsun Burak. Buraya bir tane şu yerini düzleştirsen. Şu yerlerini toprak yap.
Garloş.
Efendim.
Ben biraz önce Burak'ın şalkırını çaldım.
<laughs> Harbi mi?
Benim şalkıra ihtiyacım var. Burak da sonra geldi benimle savaşmaya çalıştı. Sonra acıdım, öldürmedim Burak'ı. Bana şalkır satsana, sen önceki bölümde satıyordun. Harbi lazım bu arada. Envanter dolu dolu geziyorum attım.
Tamam hacı. 2 siteye sana satayım. 2,5 demiştim bak bir önceki bölüm.
Hayır.
2 siteye satacağım.
İki stek mi var?
Ne?
İki stek mi var sende şalkır?
Yo, bende şalkır var bayağı. Sana 2 stack zümrüte satarım diyorum.
Ha, iki stek zümrüte satıyorsun.
Evet.
Peki ne kadar alabilirim? Ben de şu an bakayım 1, 2, 3, 128. Ben de şu an 4 steğe yakın zümrüt var. Bir tanesi tam stek değil. 58 tane. Bana iki tane satsana. Çok lazım. Harbi bak.
2 tane mi?
İki taneyi senden iki siteğe yakın şeyler alayım. Sadece 6 tane eksik içinden. Zümrüt.
Tamam, sıkıntı yok. Ben şimdi gidip getireyim sana. Bir dakika. Gidip getireyim hemen. Bekle.
Senin dükkanı açmamız lazım bizim Garloş artık ya. Sende de iyi mal var.
Aynen, bende de imallar var. <laughs>
<laughs>
Açalım orayı biz.
Şimdi bir saniye, şunları ben bir zümrüt bloğuna çevireyim. Bu bayağı ticaretli bölüm geçti ya. İyi iyi, hoşuma gitti bak. Şimdi aynen.
İyi para kazandın ha. Elon Musk.
Sana hatta boya bir tanesini boyalı vereceğim.
Hangi renk?
Açık mavi boya.
Yok, o olmaz.
İyi o zaman getirmiyorum sana boya.
O, getir.
Yo, boya getirmiyorum. 2 tane şalkır getiriyorum.
Tamam, ben boyarım.
Tamam sen boya, istediğin renge boya.
Tamam, ben Burak'ın evinin önünde bekliyorum.
Bir dakika. Hah geldim.
Garloş şu Burak'ın evine de baksana bir içeri. Allah aşkına bak. Ev dışarıdan ne kadar büyük gözüküyor. İçine bir giriyorsun daracık, klostrofobik. Bak bir gir bir içine.
Bir saniye gireyim bakayım bir dakika.
Abi şu evin tasarımı çok garip ya. Daha büyük bir ev bekliyor insan. Yukarıya bak.
Hacı evin içi boğuyor değil mi böyle?
Evet oğlum ne yapıyorsun lan?
Ben belki dar seviyorum ya. Size ne? Ben belki dar seviyorum. Allah Allah.
Oğlum köylü var evin içinde lan. Ne yapıyorsun köylüye?
Ulan köylüyle evlenmiş bu kesin. İmam nikah kıymış pezevenk.
Çıkın.
Oğlum köylüyle yaşıyor lan adam.
Çıkın evimden. Bir daha bu eve girmeyin.
Al bir tanesi burada. Diğeri de burada şalkır kutusunun.
Şalkırları neyle kırıyorduk? Kazmayla.
Kazmayla kırıyorsun. Üzerin dolu.
Tamam, üzerim o kadar dolu ki bak şalkırı bile alamıyorum.
Bu tarafa at. Oraya atma.
Teşekkür ederim.
Evet para.
Dur getiriyorum. Üstündekileri boşaltayım. Neredesin lan?
Arkandayım.
Alıştı ya çalmaya insan iyice.
Eyvallah. Eyvallah. Bereketini gör hacı.
Teşekkür ederim. Sen bir ara dükkan aç, ben gene dükkanın ziyaretçisi olacağım ya.
Tamam. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın. Ben ne dükkanı açayım sizce, bir şey yazın bana, ondan sonra bunu söyleyin. Onu açalım. Yapmadığımız bir şey olsun ama. Yapmadığımız bir dükkanı açarsam daha güzel olur benim için. Oğlum bu arada size bir şey diyeyim mi? Ben de bayağı zenginleştim ha. Üf. Ne?
Garloş ne aç biliyor musun?
Ne açayım?
Erotik shop aç.
Erotik shop.
Aa evet, çok lazım.
Evet. Aynen.
Çok lazım.
<laughs> End çubuğu satarsın orada böyle.
Evet.
Aynen aynen aynen.
Harbi lan satabilirim bak. En çubuğu da satılır. Evet, kayışı da burada.
Çok mantıklı ya. End çubuğu satarsın, bir de uygulamalı gösteririz. End çubuğu nasıl kullanılır.
Şimdi arkadaşlar asıl konumuza geliyoruz. Hamam yapacağız bu bölüm. Artık bizim yıkanmamız, kirlerimizden aklanmamız, böyle hamam taşını yatırılmamız lazım. Böyle kemiklerimizin kütürdetilmesi lazım. Evet.
Hamam taşı değil o. Göbek taşı.
Ha, göbek taşı, hamam taşı aynı şey.
Hamam tası gümüşten.
Evet, nerede? Malzemeler nerede?
Malzemeler bende.
Ha, malzemeler sende.
Malzeme yok.
Tamam, şimdi onu nereye yapalım? Bir şöyle bir bakalım abi.
Bak.
Abi benim evin kenarına kuralım. Ben her gün hamama gireyim.
Bir saniye.
Ben burayı düzlüyorum bak. İstersen buraya yapalım.
Aa, buraya yapabiliriz lan, aynen. Bir saniye hemen yardım edeyim ben de. Bir dakika.
Sabahtan beri düzlüyorum ama koyayım.
Ben de yardım ediyorum.
Bunun büyüklüğü ne kadar olacak? Bir saniye. Şu redstone'ları ben kimin sandığına koyayım? Benim bir işime yaramaz. At oraya.
Enzele ver, enzele bir şey yapalım.
Bana versene.
Senin evinin tam yanına attım.
Ben diğer bölüme şey ayarlarım ya. Bir tane.
Balçık ayarlanabilir.
Balçık bulmaya çalışacağım.
Zaten kanadın var, bulabilirsin ya. Çok basit.
Marş şey lazım ya. Bataklıktan çıkıyor değil mi? Aynen bataktan çıkıyordu.
Aynen.
Bataklık biyomu lazım bir tane. Gerisi kolay.
Bulunur, bataklık biyomu önemli değil. 2 uçsan zaten bulursun.
5 dakikada bulurum. Bir çıkayım.
Tamam.
Aha, çok güzel oldu lan. Tam böyle hamamlık. Gel buraya hamam koy, hamam kur diyor, biliyor musun oyun?
Aynen. Şurayı da bir düzleyelim hemen. Yerini de düzleyelim.
Abi biz bu nehri dolduracak mıyız ileride?
Nehiri doldurmayacağız. Hayır, nehiri doldurmayacağız. O nehir öyle kalacak.
Bence olmaz.
Ama biraz doğal olsun ya. Bu ne oğlum, direkt burada kesilmiş bu nehir.
Arkadaşlar şu üzerinde toprağı olanlar şuraları bir düzleyebilir mi? Şurayı doğal bir görünüm vereceğim ben de.
Alın size atıyorum garloş, sen de al.
At.
Bir şundan bir şundan, tamam mı?
Bir beyaz beton, bir de düzgün kuvars.
Aynen.
Tamam.
Yap bakalım, sen başla. <laughs>
Şimdi arkadaşlar buraya şuradan ben itibaren başlayayım. Buranın evi de buradan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aynen 13 iyidir. 13 hizalı mı oluyor? Neyse burası komple 13 blok olduğu için tamam öyle olsun 13. Hatta biz bir blok arkaya geçip 14 de yapabiliriz. Bizim için hizasız olur mu?
Olmaz.
Kırayım mı?
Olmaz ya, devam edelim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 38.
Tamam.
Tamam 38 de buradan.
Ne yapıyorsun? Hamam mı yapıyoruz, şey mi yapıyoruz ya?
Tamam, hamam büyük olacak oğlum. Herkese böyle hamamda havuz olur. Bu arada bende şey bitti. Beyaz beton.
Al sen de yardım et. Yok, kuvars verdim buraya.
Aa, kuvarsmış lan bu. Kuvars mı beyaz beton mu?
Vay am. Kuvars kuvars.
Kuvars.
Tamam, bir şey olmaz.
Orayı kır. Aynen kuvarsa çek.
Siz zemin hazırlayın. Zemin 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 zemin.
Aynen zemini hazırlayalım. Hemen arkadaşlar zemini. Oğlum zemini böyle yapacaksak biz niye oraları toprak yerleştirdik?
<laughs> Bilmiyorum.
Zemini bir tık yukarı çıkmasın mı?
Enzel niye orada duruyorsun Enzel?
Oğlum Yunus'un kedisi geldi.
Ya.
Yunus'un kedisi, onunla uğraşıyordum. Geldim.
Lan 2 saattir kediyle niye uğraşıyorsun?
Kapıdan dışarı kovdum.
Zeminini neyle yapıyoruz? Beyaz beton mu kuvarsla mı?
Beyaz beton.
Tamam beyaz betonla yapıyorum.
Bana da var mı be blok?
Al beyaz beton, bir dakika attım sana.
Ben de üstten size attım, alırsınız.
Beyaz beton biraz daha gri gibi görünüyor. Tamam.
Hamam kocaman oldu ha.
Vallahi kocaman oldu. Maşallah bize be. Yapacağız. Buraya göbek taşı gelecek. Buraya. Bu arada böyle yuvarlak bir yer olacak.
Tamam, Minecraft'ta yuvarlak olmuyor ama ona biz yuvarlağa benzeteceğiz. İçerisinde böyle fokurdayan böyle sıcak su, hamamda ne deniyordu ona?
Jacuzzi mi?
Ya jacuzzi tarzında bir şey ama ona işte hamam deniyor arkadaşlar, sıcak böyle su. <laughs> Öyle bir şeyler de yapacağız, baya güzel olacak burası.
Spa mı? Spa mı?
Bilmiyorum, aklıma dilimin ucuna gelmiyor şu an. O değil. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Bir sonraki videoda daha mükemmel şeyler yapacağım. Şimdiden bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarafta bir önceki bölüm var. Gidip izleyebilirsiniz. Mükemmel bir bölüm. Bu tarafta da arkadaşlar oynatma listesi var. Bunu da gidip izleyebilirsiniz. Burada da efsane bölümler var. Öpüyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.